Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Beko ile Monaco'nun Euro çeyrek final 4. maçını anlatmaya çalışacağım. Bu Euro çeyrek final 4. maçında Fenerbahçe Beko kazanırsa Final Four biletini alacağı için bu süreçte ilk çeyrekte basit hatalar yaptı ve istediği hücumunu yakalamayan Fenerbahçe Beko ilk çeyreği bir sayı geride kapattı. İkinci çeyrekte ise hücumunu biraz daha iyi yakalayan Fenerbahçe Beko rakibine göre daha iyi mücadele etti ve ikinci periyodu 3 sayı önde kapattı. Dördüncü çeyrekte ise Monaco biraz daha ağırlığını koydu ve son çeyreğe bir sayı önde girdi. Bir sayı önde girdikten sonra son çeyrekte ise başa baş mücadele ortaya kondu ve son çeyrekle birlikte Samana daha ön plana çıktı ve Samana daha ön plana çıktı. Bu şekilde daha çok hücum performansı ortaya çıkan Fenerbahçe Beko istediği performansı sergileyemedi ve mücadelenin 55-53 mağlup oldu. Son topu atamayınca 55-53 sahada mağlup ayrıldı. Bu mücadelede Fenerbahçe Beko'nun daha iyi yaptığı şey ise hücum reboundlarını almaktı. Hücum reboundlarını aldı ve ikinci, üçüncü defa hücum etme şansları yakaladı. Bunların bazılarını değerlendirdi, bazılarını değerlendirmedi. Kötü yaptığı şey ise Fenerbahçe Beko daha çok asist üzerinden sayı üreterek bütün takımı ön plana çıkarırken bu maçla birlikte daha çok birebir oyunlarını sergiledi. Bu da Monaco'nun işine geldi ve Monaco'nun daha iyi birebirleri önce mücadelenin 55-53 galip ayrıldı. Ve seride durum 2-2 oldu. Gelecek hafta oynanacak Fransa'da oynanacak mücadele kazanan iki Final Four biletini alacak. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.